Evet, İstanbul Sancaktepe Ali Baba'nın Çiftliği restorantına yapmış olduğumuz 60-60 çift kirişli asansörümüzü müşterimize tertemiz şekilde teslim etmiş bulunmaktayız. Mutfak asansörü burası. Şeflerimiz de çalışıyor maşallah. Titreşimsiz, 5 yıl garantili bir asansör bu. Asansörümüzü gönderelim. Asansörümüz gidiyor şu an. Evet, katında. Tekrar çağıralım. Çok güzel bir restoran burası. Çiftlik restoran. Yoğun müşterileri var. Yoğun çalışacak asansörümüz. Evet, katına geldi asansörümüz. Sessiz, titreşimsiz. 60'a 60 iç ölçüleri. 304 kalite paslanmaz. Birinci sınıf 5 yıl garantili bir asansör. Monşarj asansörde bize güvenen müşterilerimizi asla güvenlerini sarsmadık. İnşallah bundan sonra da sarsmayacağız. Monşarj asansör dediğinde, yemek asansör dediğinde dünya markası Gold Team Asansör diyoruz. Mutfağımıza, ustalarımıza, müşterimize hayırlı uğurlu olsun.